Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda 14. testte kalmıştık. 14. testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki, şöyle bir hareket yapacağım bir saniye. Tamam. Şimdi f en büyük derece terimin katsayısı 1 olan ve sıfırları birer tam sayı olan bir polinom fonksiyonudur. Polinom fonksiyonu buradan ben ne anlarım? Fx eşittir f eksi x anlarım. Yani fonksiyon çiftmiş anlarım. Bir de şurada bir şeyler vardı. Baş katsayısı terimin katsayısı değil mi? Baş katsayısı 1 olan sıfırları birer tam sayı olan. Yani x eksenini kestiği noktalar sıfırları, kökleri yani tam sayı. Şimdi buna göre demiş birer parçası verilen grafikte hangisi f fonksiyonuna ait olamaz? Şimdi o zaman hani x kare eksi 12 olması için mesela x kare eksi 4, x kare eksi 1, çok da abartmamak lazım. Yukarı çıkmayalım. X kare eksi 9, x kare eksi 16 böyle ilerleyecek değil mi? Şimdi buradan hani x'e 0 verdiğinizde 12 gelecek bir çarpım şunlarda yok bence. Herhangi ikisini, üçünü ya da birini seçtiğinizde çarpımları 12 gelsin ki o zaman hani bunlardan bazıları olsun. Çünkü çarpanlarını ayırdığınızda bunların hep kökler ne geliyor? Tam sayı geliyor. Zaten kökleri tam sayı olsun istiyor. O zaman birincisi olmaz. Mesela ikincisi, o zaman ikincisinde şöyle bir şey olabilir. Ya benim fonksiyonum x kare eksi 1, x kare eksi 9 olacak. Ya da x kare eksi 9 olacak. Şimdi x kare eksi 9 sa, değil mi? Şu şekilde ise o zaman x'e 0 verdiğinizde y'si eksi 9'dur. Bu öyle olmayacak. O zaman bu ikisinin aynı anda bulunması lazım benim fonksiyonumda. O zaman yani o da olmadı. O zaman şimdi burada benim köklerim bir eksi 3, eksi 1, 1, 3 olacak. Şimdi ne yapacak? X'e 0 verdiğiniz zaman 9'dan geçecek ama şöyle 1'de, 3'te, eksi 1'de, eksi 3'te delip geçecek. Baş katsayısı da 1 olduğuna göre sağ taraftan başlayacak. Şöyle gelecek, şöyle gidecek, şöyle gidecek, şöyle gelecek. Demek ki benim fonksiyon grafiği böyle olmalı. Yani tam şurada 9'da artık benim fonksiyonum ne olacak? Bu şekilde olmamalı. Hani bunun başka türlü açıklamasını da yapabiliriz aslında. Türev bilen vatandaşlar bunu daha farklı çözümlerde getirebilirler. Mesela fx eşittir. Burası normalde çarpanlarını ayırdığınız zaman, yani bunu dağıttığınız zaman ne geliyor? X üzeri 4 eksi 10x kare artı 9 geliyor. Bunun türevini aldınız. Ne oldu? 4x küp eksi 20x oldu değil mi? 4x parantezini alırsak ne olacak burası? X kare eksi 5 mi olacak?
Evet. O zaman bunun baktığınızda eksi kök 5, 0 ve artı kök 5 diye yazacağız. O zaman f'in türevinin işaret tablosuna bakalım. Baş katsayısı pozitif. O zaman artı, eksi, artı, eksi dersek o zaman f fonksiyonu azalan, artan, azalan, artandır. Bakın benim fonksiyonum burada tam sıfırda ne yaptı gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir tepe yaptı. Yerel maksimum yaptı. Burada da ne değildir? Bu şekilde biz bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Demek ki ikinci öncülümüz de iptal. O zaman kala kala bir tek 3 kaldı. Doğru cevap 3'tür. Yalnız 3 var mı? Hangisi ait olamaz demiş. 1, 2. Aa dur la. <laughs> Yamuluyorduk. Aman ha, yalnız 3 olsaydı işaretliyordum. Dur dikkat. Dik koordinat sisteminde peki bu ne olabilir? Mesela x kare eksi 4, x kare eksi 1 olur. O zaman işte bu bir üsttekinin aynısı galiba. Eksi 1, 1 şöyle bir şey olacak. Baş katsayısı da 1, sağ ucu da pozitif. Tamam, okey. O zaman bu olur. Bu iptal. O zaman doğru cevabımız yani çizilemeyecek olanlar neymiş? 1, 2'ymiş diyebiliriz. Bu da ilk sorumuzun çözümüydü. Dik koordinat düzleminde iki tane fonksiyon vermiş. Yeşil ve mavi. Hangileri doğrudur demiş. Ha, işlem sorusu güzel. Tamam. O zaman aslında burada şeyi soruyor. F2 eksi G2'nin pozitif olduğunu. Burada G4 artı F4'ün pozitif olduğunu. Bunlar hangileri doğrudur diyor. Burada da F eksi 5 de G eksi 5'in çarpımının negatif olduğunu. Şimdi F2 bulmak için x'e kaç veriyoruz? 1 veriyoruz. X'e 1 verdiğiniz zaman bir kere burası pozitif geldi. Doğru mu? Şimdi G2'yi bulmak istiyorum. O zaman x'e 3 veriyorum. X'e 3 verdiğimde yeşilde x'e 3 verirsem ne gelecek? Eksi de bir şey gelecek galiba, değil mi? Bu eksi bir şey çıktı. O zaman eksiyi eksiden çıkarmak demek eklemek demek. O zaman burası pozitiftir. Birinci öncülümüz doğrudur. G4. 4 olması için x'e 5 verelim ki içerisi 4 olsun. 5 verdiğinizde görüntünüz ne geldi? Pozitif geldi. O zaman G4 pozitiftir. F4 olması için x'e kaç verelim? 2 verelim. X'e 2 verdiğinizde bakın bu arkadaş f olduğuna göre o da pozitiftir. O zaman bu da pozitif olduğuna göre bu da doğrudur. 3 f eksi 5 ile g eksi 5'in çarpımı. F eksi 5. Şimdi eksi 5 olması için x'e eksi 2,5 verelim. Eksi 2,5 verirsek görüntümüz yukarıda kaldı. Pozitif. O zaman bu pozitif. Şu pozitif. Değil mi? G eksi 5. Eksi 5 olması için x'e kaç verelim? Eksi 4 verelim. Hangisine? Yeşilde mi eksi 4 verelim? Yeşilde eksi 4 verirsek onun sonucu da pozitif. O zaman artı ile artıyı çarparsak ne yapacak? Artı çıkacak. O zaman bu yanlış oldu. Galiba 1, 2 doğru cevabımız olacak. Doğru cevabımız ne geldi ikinci soru için? Ceyhan geldi. Peki bakalım. Geldik 3'e. Fx fonksiyon grafiği y eksene göre simetriktir. Yani namı diğer çift fonksiyon. Peki. Çift fonksiyon. Peki burada demiş ki f x eksi m çift fonksiyondur. Hayda. Şimdi m pozitif. Yani burası pozitifse mesela x eksi 2. Yani sen bunu ne yapıyorsun? Atıyorum sağa öteliyorsun. Abi sağa ötelince çiftliği bozulur ki bunun. Gerçi tekliği de bozulur. Yani fonksiyon çeşidi bozulur bence. O zaman birinci öncül yanlış. Bir diyenleri gönderelim be. 2 doğru o zaman.
M neydi? Pozitifti. Yani o zaman biz fonksiyonu sıkıştıracağız ya da genişleteceğiz. Fark etmiyor. Sıkıştır ya da genişlet. Senin fonksiyonun yani şuysa sen bunu mesela sıkıştır mesela şöyle. Değişmez. Şöyle genişlet. Değişmez. Yine y eksenine göre simetriğin bozulmaz. Tamam bu okey. 2 doğru. Onda hemfikiriz. Şimdi şurada ne diyor? Eksi diyor. Yani diyor benim diyor fonksiyonum diyor aşağı düşecek diyor. Şimdi aşağı düştüğü zaman çift fonksiyonsa ben bunu çevirirsem y ekseni simetriğini bozmam. Sonra ben bunu yukarı ötelersem o da bozulmaz abi. Ben bunu sağa sola ötelersem bozulur bence. O zaman 2, 3 kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Doğru cevabımız Denizli geldi arkadaşlar. Geldik 4'e. A noktasının ordinatı A'ymış. Tamam. Buna göre A'nın B türünden eşiti. Bu da B'ymiş. B'yi buraya yazınca tamam anladım. B'yi buraya yazarsak burası ne yapar? FB yapar. Bak bu buradan eşleşti. Yani x'in 4 katı FB. O zaman burası FB bölü 4'tür. Sonra bunu da gidiyorum. Fonksiyonu yazıyorum. Bana A veriyor. Yani fonksiyon içine FB bölü 4 yazıyorum. Bana ne veriyor? A veriyor. Ben buradan gördüm C. Oldu. Bu da 6. sorumuzun çözümü. Ay 6 ne ya? 4. sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım geldik 5'e. Bak bir grafik sorusunda, fonksiyonu grafik sorusunda bileşke varsa %99.9,9. Bunu hemen parçalıyorsun. Bak bu hale getiriyorsun. Ve kafa şöyle çalışıyor. Buraya kaç yazarsan 1 yapar. Bu kesin fix harekettir bu. ÖSYM de böyle sorar. Bundan gelecek soru da böyledir yani. Bileşke fonksiyon varsa hemen böyle düşüneceksin. Çok karmaşık hale getirmeyeceksin. Önce bunu bu hale getireceksin. Sonra buradan yürümeye çalışacağız. Yani fonksiyonu yazarsan 1 olur. X'e 0 verirsem. Yani şu cümle 0 olursa daha doğrusu. Yani f 2x artı 3 0 olursa değil mi? F0 1'dir. O zaman şimdi biz fonksiyona ne yazarsak 0 olur. Yani burası ne olursa sonuç 0 olur. Şu, şu, şu. O zaman 2x1 artı 3 eksi 2. 2x2 artı 3 eşittir 2. 2x3 artı 3 eşittir 5. Değil mi? X'lerleri toplamı soruyormuş çünkü. O yüzden ben de bu şekilde yaptım. Ay yanlış bir şey oldu. Şunları toplarsam 2 parantezinde toplam artı 9 eşittir 5 yapar. O zaman eksi 4 2 tane toplam eşittir eksi 4. Toplam ne geldi? Eksi 2 geldi. Oldu mu? Var mı? Var. Doğru cevap ne geldi? Ceyhan geldi. Bu da 5. sorumuzun çözümüydü.
Geldik 6'ya. A, A, B, A, B, C, A, B, C, D sayıları 1, 2, 3, 4 ve bu arkadaşlar da 5 basamaklı doğal sayılar olmak üzere. F, A, A'ymış. F, A artı B yani A, B 2 basamak sayısı buymuş. Biçimde tanımlanıyor. Bunlar birbirine eşitmiş. Eşitmiş derken aslında hani hep toplandıkları için sanki 9'da bölünebilme kuralı gelecek. Mesela bu arkadaş A, B, C, D artı E. Sonra A, B, C bunu, sonra bunun toplamını tekrardan fonksiyonu yazıyoruz. Orada hani şey değil. Bakın A artı 1 artı 3 artı 5 artı 7 değil aslında. Sonuçta yine karşımıza iki basamaklı sayı değişik gelebiliyor. Yani atıyorum mesela 20, 235'i ya da 283'ü mesela 28 artı 3 diye yazıyoruz. O 28 artı 3'ü kaç yapıyoruz? 31 yapıyoruz. 31'de 3 artı 1'den kaç yapıyoruz? 4 yapıyoruz. Peki bunun toplamı öyle geliyor mu? Gelmiyor bence. Değil mi? O zaman bunun toplamı kaç geldi? 8, 5 daha 13 geldi. Alakası bir şey geldi. Ama total olarak biz denklik olarak 9'da bölümünden kalanı bulmuş oluyoruz. Aslında bir nevi. O zaman yani şöyle mesela 2, 8, 7. Bunun 9 bölümünden kalan kaç? 8, 9, 8 değil mi? Peki ben bunu 28 artı 7 yazarsam kaç yapar? 35 yapar. 35'i de ben ne yapacağım? 3 artı 5 diye yazacağım. Kaç yapacak? 8 yapacak. Gördüğün gibi aslında 9'da bölümünden kalanın mantığı bu. 9. Burası ne oldu? Bak şimdi 3, 5, 8, 9 gitti. 7 kaldı. A artı 7 oldu burası. 8, 6, 14, 18 gitti. B artı 2 kaldı. Şimdi kalanlar eşit yani aslında. O zaman A artı 5 eşittir neye? B'ye. Peki B eksi A nedir o zaman? 5'tir diyebiliriz. Yani B A'nın 5 fazlasıymış. Tamam. Bu da 6. sorumuzdu. Geldik 7'ye. Ferhat gerçel sayılar tanımlı fonksiyonunu her hamlede 2 birim sağa ya da 3 birim aşağıya öteliyor. 2 birim sağa ya da 3 birim aşağıya. Ferhat n hamleyi tamamladığında son durumda bu oluşuyor. Tamam. Ben bunu şey yapayım. Hani tepe noktasını bilinen bir şekilde yazayım. X artı 1'in karesi artı 3'tü. Ben bunu x eksi 7'nin karesi şuradan başlayan o oluyor. X eksi 7'nin karesi 49 desek eksi 21 mi yapar? Yani tepe noktası eksi 1'e 3'ten nereye geliyor güzel kardeşim? 7'ye eksi 21'e mi? Aynen. Şimdi sen eksi 1'den 7'ye bir kere totalde sağa doğru 8 birim kaymışsın. 3'ten eksi 21'e de 24 birim aşağı kaymışsın. Sen ne yapıyorsun? 2 birim sağa yapıyorsun ya da 3 birim aşağı yapıyorsun değil mi? O zaman 2 birimlerden 4 kere işlem yaparsın burada. Burada da 3 birimlerden de 8 kere. O zaman toplam 12 kere ne yaparız biz? İşlem yaparız diyebiliriz. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik 8'e. Son iki sorumuz. 8 f gerçel sayılar tanımlı fonksiyonu artan ve g fonksiyonu azalan. F artan. G fonksiyonu da azalan.
Tamam peki. Her x gerçel sayısı için şimdi bir dakika. F artansa demek ki bu arkadaşın bundan büyük olması lazım. He, o zaman n negatif olsun ki eksi eksi 3'ten artı 2 gibi gelsin. X artı 2 x'ten daha büyük olduğu için görüntüde ne olsun? Daha büyük gelsin. Tamam. O zaman mesela şimdi g fonksiyonu azalandı. O zaman bu daha küçük. O zaman m de pozitif gelecek. Yani mesela x eksi 2 oldu. Daha küçük bir sayının sonucu görüntüsü daha büyüktür. Tamam, okey, anlaştık o zaman. Şunları şöyle karaladık, sildik. Şu bana referans olacak anladığım kadarıyla. M ile n'in çarpımı negatif. M pozitifti, n negatifti. Eksi bir sayı çıkarmak demek burası artı demek. O zaman bu daha küçüktür buna göre. F fonksiyonu artansa küçük olanın görüntüsünün daha küçük olması lazım. Bir iptal. 1 gitti, bu gitti, bu gitti. 2 doğruymuş. F'in içine G yazdım. Ona da N yazdım. Küçüktür. F'in içine G yazdım. G'ye de M yazdım. Şimdi M daha büyük. Doğru mu? Bu daha büyük. Atıyorum mesela bu artı, bu eksi olsun. Anlaşılır bir şey olsun. G azalansa küçük olanın görüntüsü daha büyüktü. O zaman burası 6 mesela, burası da 4. F fonksiyonu da artandı. O zaman 6'nın görüntüsünün daha büyük olması lazım. Bu da iptal. O zaman yalnız 2 var mı? Var. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Bursa gelir diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü. Yani kendimce öyle durum değerlendirmesi yaptım. Çok güzel soru bu arada. Çok hoşuma gitti. Geldik 9'a. Şüphe ettim lan. <laughs> Yanlış yaptım. Aralığında azalan bir fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Bak. Azalan fonksiyon orijine göre simetrik. O zaman burada azalacak. Sallıyorum. Burada da azalacak. Yani bu buraya indiği an bu böyle olur. Ve sıkıntı olmaz. O da olur. İsterseniz öyle yapalım. Tipini böyle yapalım. Evet. Oldu. Eksi 5 verdiğim zaman 7'ymiş. O zaman bu eksi 5, bu 7. Bu 2 verdiğim zaman kaçtır? Eksi 3. Şimdi simetrik ya. Eksi 5 verdiğimde 7 ise o zaman 5 verdiğimde de eksi 7'dir. 2 verdiğimde eksi 3'müş. O zaman 2 burada bir yerde. 2 verdiğimde eksi 3. O zaman eksi 2 verdiğimde de 3 olacak. Doğru mu? Şimdi F6 bu tarafta kaldı. Yani eksi 7'nin altında kaldı. O zaman F6 küçüktür eksi 7. F eksi 4. Eksi 4 nerede abim? Burada. O zaman burada. O zaman 3 ile 7 arasında. Eksiyle çarparsam eksi 7 ile eksi 3 arasında. O zaman burası ne olacak? Eksi 10 olacak. Demek ki f6 ile eksi 4'ün farkı eksi 10'dan küçük olacak. Bu şart sağlayan en büyük tam sayı değeri nedir? Eksi 11'dir. Bu da 9. sorumuzun çözümüydü. Ve böylece 14. testin de çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.